Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Granny dört versiyonunu oynuyoruz, Granny üç. Ya dede sen beni bir türlü de göremedin ya. Bu aptal dede bu arada. Evet. Şimdi devam edebiliriz. Granny üçün Granny dört versiyonu. Bakın böyle ekranı var biliyorsunuz ki. Ee, Granny dörtte de bir ekran vardı. Ama dede sıkıyor. Dede sen ne aptal? Aptal sıkmaya başladı. Ananı. Evet, D bir yazısı. Evlatlar biz uyanıyoruz şu anda. Uyandık arkadaşlar. O burada brank sketch rank çıktı. A plank. Buradan çıkmamız için herhalde. Nasıl koyulacak lan bu? Evet koyduk, evet. Geçiyorum. Anan. Neyse de atlatırım yani. Sıkıntı yok. Oha. Yok artık adı. Eben. Ayşe. Dede sen ne yapıyorsun? Sen, senin amacın ne? Genel e, arabadan kaçabiliriz ondan sonra arkadaşlar. Ben araba parçalarını arayacağım daha çok da. Senin dede diye ananı. Ya tövbe bismillah ya. Yemin ederim geliyor. Eşyasını bulduk arabanın. Arabadan kaçabiliyoruz biliyorsunuz. Dikkatli olacağız artık. Senin aksiyonunda ya. Arabaya çakmam lazım bunu. Hem de hızlı bir şekilde. Granny dört çünkü bu. Granny dördün yani bir farklı versiyonu. Aç şunu. Sen dede diye ananı sikerim bak. Küfür ettim ya. Ondan arabanın bir parçasını koyduk. Weapongi, weapongi. Aldık bunu. Arabanın bir parçası okeylendi. Koş şunu. Koş koş koş. Koş, Granny geliyor. Ana. Şunu bir açalım.
Oha lan. Şapka çıktı. Tamam. Barış'ın. Senin dede diye. Aa! Granny geliyor. Pat! <laughs> Bayıldı bir de. O nasıl bayılış lan? Granny. What the? Ee, bir arabanın parçasını daha bulduk. Yani aslında bu değil. At şunu. Shotgun. Ben şimdi dolduracağım. He tamam. Şuraya bakacağız arkadaşlar. Şuna birisini yanlışlıkla vurdum. Şaka yaptım. Zaten vurmak istemiştim. Genel cevap nerede lan? Abonun burada ne var? Neyse arkadaşlar. Buraya hiç bakmadık lan. Açalım şurayı. Bir bakmak istiyorum. Genel cevap lazım bana daha çok. Evet, kaldığımız yerden. Oo, bir arabanın parçasını daha bulduk. Arabanın bir parçası daha. Fuse lazım. Bize asıl fuse lazım. Ve matches. Fuse, matches. Bunları fuse ve matches'i bulunca oyun bitiyor işte. Lan bunlar doğdu mu? Hay ananı. Kilitli bir yerden geliyor birisi. Ya Granny! Ben bunu bir atlatacağım. Evet, atlattığımızda şükür edelim. Hiç bakmadık. Evet, devam edebiliriz. Oo, ben bunları bir koyup geliyorum. Evet, araya bindik. Yok bir. Arkamaya ka- baktı karakterimiz. Yes! <laughs> Ne oldu lan? The end. Hadi bye bye.